Salam dostlar, sizinle birlikte Akinatörün indi Chap Poppy Playtime'in Chapter üçün oynayacağıq. Ən birinci kanalıma abunə olun, like atın, videoları da açmayı unutmayın. Kim Kim təzə videoma baxdısa yorumlara yazmağı unutmasın. Hadi oyna oyn. İndi birinci kim kiminlə soruşsaq? Catnap. Catnap. Poppy Playtime'den mi? Evet. Kuyruğu var mı? Evet. Bir kedi mi? Evet. Rengi mavi mi? Hayır. Sarı mı? Hayır. Bakalım. Catnap. Oğlum nasıl bildin lan mor? Mor renginde demedi ki, nasıl bildi? Düz cevap tapmışsın Akinator. İndi tapa bilmiyorum. İndi, indi ən çətinin deyəcəm. İndi ən çətinin deyəcəm. Bunu heç tapa bilməzsiniz. Sən. Ay bu ne ya? İndi İndi ne Huggy Wuggy soruşacağım? Hayır. Mavi mi? Evet. Poppy Playtime'den mi? Evet. Sev Tüylü mü? Hayır desem. Uzun bacakları var mı? En sevdiği renk mavi mi? Bilmiyorum. Ah, mavi. Kısa boylu mu? Hayır. Ölümsüz bir ya yaratık mı? Hayır. Büyük kafası kafalı mı? Evet. Hiç la lanetlendi. Hiç lanetlendi mi? Hayır. Lübnan'da mı yaşıyor? Hayır. Da, daha önce bir canavara dönüştü mü? Evet. İki bacakları üzerinde yürümekte. Büyük gözleri var. Evet. Hiç bıyığı? Hayır. Esmer mi? Eser mi? Hayır. Sağ sorunlu mu? Hayır. Bazek kırmızı mı giyiniyor? Hayır. Delikanlı genç kız mı? Bakalım. Yanlış cevap. Oğlum ben size demiştim çətin olacağını diye.
Oğlum buna ne ya? Oğlum seni. Oğlum bu ne? Allah aşkına bu ne reklam ya? İndi. İndi ona Master Dog Day deyəcəm. O da ayaqsız Dog Day. Ay. İndi Dog Day deyəcəm. Bir kedi mi? Hayır. Mavi mi? Hayır. Bacak. Evet. Bir köpek mi? Evet. Turuncu mu? Evet. İki kulağı var mı? Evet. Bakalım. Dog Day. Oğlum sen dediğin Dog Day bu mu? Dog Day. Evet. Ama bu Roblox'tan demiş. Oh, güzel paralar yıkırıq ya. Bir dakika. Dog Day düz dedi dostlar. Ama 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 Roblox'tan ne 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 deyiblər. İndi İndi ona mister Like deyəcəm, mister Like. Ben tapa bilecek misin? Evet. Kedi mi? Hayır. Turuncu mu? Hayır. Mavi mi? Hayır. Şekli hay hayır. Robot bir. Evet kız. Pembe renkli mi? Hayır. Öğretmen mi? Evet. Bakalım. Oğlum. En zorundan nasıl bildin lan sen mister Like'da? Oğlum paralar kazan. bin beş yüz kadar pul yığmışıq. min beş yüz dəfə pul yığmışam. İndi hansını soruşsam? Düşüneyim bir. Ama bir tanesini unutmuşam. Ama Poppy Playtime'de görünmür. Adı Boxy bu. Boxy bu. Şekli hayvan mı? Hayır. Poppy Playtime'dan mı? Evet. Bir öğretmen mi? Hayır. Kız mı? Hayır. Mavi mi? Hayır. İnsan mı? Hayır. Robot parçaları var mı? Kırmızı mı? Evet. Sivri dişli. Evet. Yeşil mi? Hayır. Bakalım. Bok şey bu. Oğlum düz cevap verdin ya. Aferin lan sana. Ah. Sen çok. Heh. Şimdi ne tapsam düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Biraz zaman tan tanıyıram. Ama adları biraz hatırlatmır. İndi tabii ki heç ama, ama day burada bitmiş oldu. Bitmiş oldu.
Bitmiş oldu. Ay gözün gözün. Hə, Monster Camp'lə biz soruşmadıq. Yox, onda Camp'lə biz soruşar. Sağ olun dostlar. Video bu kadar idi. En birinci kanalıma abone ol, like atıp videoları atmayı unutmayın. Bay bay.